Brawl Stars oynuyoruz. Nasılsınız öncelikle, iyi misiniz?
Evet arkadaşlar, nasılsınız?
Yanımda kardeşimle birlikte bu, bugün Brawl Stars oynayacağız. Challenge'ımız öldüğümüz karakteri seçeceğiz. Yani atıyorum ben şu an e, Rico ile mi oynuyorum? E, Colt, Colt'da ölürsem Colt'la oynayacağım. Öyle öyle o süreç devam edecek.
Aa, abi peki, abi peki sen de olmayan karakter seni öldürürse ne yapacaksın?
O karakteri para yatırıp satın alacağız.
Abi bizim paramız kırk beş, nasıl alacağız?
Bir yatıracağız ya salak. Evet. Sizce tek mi oynayayım, çift mi, üç mü?
Bence tek oynar ya. Baba bir olan tek oynar.
Oy, ne diyorsun Bremen? Hadi neyse. Gir.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoya like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu, bunları yaparsanız bak biz bunu, biz bu videolara çok emek veriyoruz. Bunları yaparsanız çok mutlu oluruz. Biz hizmet ediyoruz.
Evet arkadaşlar. İnternet biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın. İnşallah ölmeyiz de. Karakter seçmek zorunda kalmayız. Olan karakteri seçiyoruz, olmayan karakteri alıyoruz. Başlık bu.
Arkadaşlar
Bir derle veririz. Bu yeni karakter. Edgar, Edgar üstüme atacak. Çok hissettim.
arkadaşlar bu arada biz, biz de oyuna para yatırıp alacağız. O, on, onun için sizi birazcık bekletmiş olacağız. Biz oyuna para yatıracağız, o karakteri alacağız yani.
Ölürsek, ölmezsek almayacağız.
Ölürsek alacağız. Bizim kartta bir sürü paramız var. Onu yatırıp alacağız. Ya bu kadar.
İnşallah ölmeyiz.
İnşallah ölmeyiz, evet abim doğru söylüyor.
Ama büyük ihtimal öleceğiz, baksana. Herkes Kenji menji altı yüklü.
Evet.
Hı, nasıl öldü? Biz iki yüz.
Abi.
Kenji'yi öldük. Kenji'yi seçeceğiz.
Kendimiz var zaten.
Kenji bize var.
Evet doğru söylüyorsun.
Yani.
Var.
Hemen Kenji'yi seçiyoruz. Şuradan.
Evet abi. Orada.
Abim kendi
Arkadaşlar sizce böyle yani hesabım bu şekilde. Ee, iki bin yirmi dörtten şey yapmıştım.
yani
iki bin yirmi dördün başlarında kurmuştum.
arkadaşlar
Hesabım bu şekilde. Yani hesabımı on üzerinden kaç veriyorsunuz? Yani ben bu hesabı altı yedi ayda falan yaptım.
arkadaşlar abi şeyini gösterdim mi? İsterseniz bizi şey hesabınıza ekleyip arkadaşlar oynayabiliriz yani.
Ha, I D'mi I D'mi I D'mi şuradan gösteriyorum.
Hesabını göster abi.
Yani eklerseniz isteklerinizi kabul edebilirim. Beraber maç yaparız. V S atarız.
Arkadaşlar yorumlarda yazın sizin isminizle, ona göre kabul ederim isteklerinizi. Sizin isminiz ne?
İsim değil, I D.
I D'niz ne? Ona göre.
Salak mısınız? Sus artık.
Tamam abi, sustum.
Tamamdır, hadi ilk kez başladık.
Arkadaşlar bu arada Ambo'nun çok çok emeklerle karakterleri çıkarttı. Çok uzun zamandır oynuyor. Değil mi abi?
Evet, sen bu bilgiyi nereden almışsın?
Arkadaşlar.
Allah.
sekiz bit sekiz bit ölme sakın. Hayır.
Şey,
Arkadaşlar, arkadaşlar yok bir şey.
niye böyle bir şey yaptın? Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Öyle
Lan.
Öyle.
Evet,
Arkadaşlar bu arada yorumlarda sizin kaç tane karakteriniz var? Yorumlarda yazın. Sizin kaç tane karakteriniz var? Yorumlarda yazın. Bizim elli bizim
arkadaşlar öldük bu arada. Ee, hemen gidiyoruz ve para yatırıp Surge'ü alıyoruz.
Evet arkadaşlar, Surge'ü alacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Surge'ü alacağız.
Evet arkadaşlar, Surge sekiz yüz taş olduğu için biz de burada dokuz yüz elli taş yüklüyoruz arkadaşlar. Dermişim. Video burada kapanıyor, bitiyor arkadaşlar. Bay bay.